Herkese merhaba. Geçen hafta size CK yüksekliği yaşadığımdan, kreatin kinaz yüksekliği ve buna bağlı olarak spor hayatımda neler oldu ve sonuçta nasıl bir düzene koydum bunu, bundan bahsetmiştim. Bu videoyu çektiğimde ayrıntılarını tabii ki anlatamadım. Neler yaptım, bu süreçte öğrendiğim şeyler nelerdi, biraz onları açalım istiyorum. Geçen videoda anlattığım aslında yaşadığım problemin kökeninde yoğun bir stres yaşıyor olmam vardı. Çok kaos dolu bir zamandı ve ben çözemediğim problemler vardı. İş hayatımda böyle kaosun içerisindeydim ve durum bir türlü çözemiyordum. O dönem rahatsızlandım. O dönemde spor sonrası kas yıkımım oldu. O yüzden bu da gösteriyor ki aslında stres hakikaten birçok şeyin başı. Biraz sinir sistemimizi açalım ve bugünün sloganı şu olsun istiyorum. Önce sinir sistemini dengeye koymak için uğraş. Ne yapıyorsan yap. Beslenme programı yapıyorsan, egzersiz programı yapıyorsan, zayıflamak istiyorsan, hayatını düzene koymak istiyorsan, challenge yapmak istiyorsan ilk başta başlayacağımız nokta aslında sinir sistemimiz olmalı. Sinir sistemimiz derken neyi kastediyorum aslında? Biliyorsunuz ki sinir sistemimiz iki parametreden oluşuyor. Sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi. Bunun dengede olması gerekiyor ki hayat da dengede olsun. Vücudumuzdaki tüm işleyiş de dengede olsun. Sempatik sinir sisteminde ne var? Savaş, kaç. Şimdi biliyoruz ki bir de don var. Savaş kaçı çok güzel anlatılan bir anekdot var değil mi? Tavşan duruyor ve bir bakıyor ki aslan karşısında. Eyvah, kendisini yiyecek. O ara ne oluyor? Dan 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 kalp daha hızlı atmaya başlıyor. Nefes hızı artıyor ve kasları hızlı bir kan akımı oluyor. Böylelikle oksijenlenme oluyor ve böyle koş diyor, koş, koşmalısın ve hayatta kalmalısın. Yani sadece hayatta kalma mekanizmaları çalışıyor. Siz o ara egzersiz yapıyorsunuz ya da diyet yapıyorsunuz ve o gün daha diyetinize uygun beslendiniz ve bağırsaklarınız diyor ki işte şöyle bir ileti gitsin. O an vücutta böyle bir mekanizma var. Dur şimdi. Senin daha fit kalman önemli değil. Ya da senin daha beslenme programında ne yapacağımız önemli değil. Önce hayatta kalması. Önce akciğerler çalışmalı, kalp çalışmalı, beyin çalışmalı, hayati organlara kan göndermemiz lazım diyor. Belki DNA'nız kırılıyor o ara. DNA'nız parçalanıyor. Aslında onun bir ton onlarca onarma mekanizması var. Ama diyor ki kanser oluyorum. Hayır diyor, kanser şu an önemli değil. Sen önce bir hayatta kal.
O yüzden ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın. Eğer savaş kaç ve sonrasında eğer yoğun strese maruzsanız, sürekli baskı altındaysanız, stres altındaysanız o zaman don aşamasına geçiyor. Don nasıl? Don'u da çok güzel anlatan bir anekdot var. O da en sonunda aslan tavşanı yakalıyor ya da sincabı yakalıyor ve artık av aslanın ağzında ve şöyle bakıyor tavşan ya da sincap. Çok belirgin bir fotoğraftır bu. Aslında yaşıyordur ama hiç hareket etmiyordur. Bu da aslında fizyolojik bir savunma mekanizması. Ölü taklidi yapmak gibi. O an belki beni öldü diye bırakır diye belki de bir don aşamasına geçiyor. Bunu daha çok savaşta kalan çocuklar, savaşın etkilerine yoğun maruz kalmış kişilerde çok bu çalışmalar yapılmış ve böyle donuk bir ifade. Hissiz. Belki çevrede alev topu, böyle yığınlar var, kaos var ama hissizce bakan insanlar var. Bunun için çok savaşa gitmeye gerek yok. Savaşta olmaya gerek yok. Zaten yeterince stres altındayız. Sürekli bir uyaran altındayız. Hayatta kaldım, kalamadım, hasta olacak mıyım, yoğun bakıma düşecek miyim? Yangınlar, depremler, kaybettiğimiz canlar. O kadar yoğun bir stres altındayız ki belki de maddi kaygılar, gelecek kaygıları, sürekli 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 sinir sistemimiz uyarıldığı için belki de birçoğumuz donda yaşıyoruz. Bu olmuyor mu size? Böyle ortam çok negatif, belki çok trajik bir şey var ama ne ağlayabiliyorsun? Böyle hissizce kaldığını hissettiğin zamanlar oldu mu? O zaman dondasın. Yani ya da çevremizdeki birçok insan donda geziyor. Yoğun stres. İşte bu dönemde şöyle bir şey var. Evet güzel, yoğun kan akımı var, kalp hızı çalışıyor, güzel ama uzun süre maruziyette o ara belki de vücudunun başka bir yerinde sıkıntılar var ve çözülemiyor. Ve sen aslında uğraşıyor gibisin. İşte diyet programları yapıyorum, egzersiz yapıyorum ama cevabını bir türlü alamıyorum dediğin noktada aslında sinir sistemin dengede değil. Ne yapmak lazım? Parasempatik sinir sistemini aktive etmek lazım. Parasempatik sinir sistemi nasıl aktive olur? Nervus vagus dediğimiz bir sinirimiz var ve insanın en uzun siniri. Bu sinirin aktive olması parasempatik sistemin aktive olmasını gerektiriyor. Parasempatik sinir sistemi iyileş modudur. İyi, sıkıntı yok, şu an her şey yolunda, güvendesin, acı yok. Bu evre. Bu evrede vücudun tüm onarım mekanizmaları çalışır. İşleyişi çalışır, bağırsaklar çalışır, kaslar yerinde çalışır, kalp yerinde çalışır.
Güzel bir evre ama hiç stressiz, hiç uyaran olmadan bir hayat da normal bir hayat değil. Orada da üretim yok. Hiçbir artı yok. O yüzden bu sistemin sürekli dengede tutulması lazım. Parasempatik sinir sistemini aktive eden güzel şeyler vagus sinirin uyarılması. Dediğim gibi burada timus bezi de var, gençliğin iksiri. Onun uyarılması. Şarkı söylemek, dans etmek, zıplamak, sevdiklerinle bir arada olmak, gülümsemek, kahkaha atmak. Kahkaha da biliyorsunuz bu bölgeye uyarıyor. Nefes egzersizleri. Size bir nefes egzersizinden bahsedeceğim ve ufak da olsa bu nefes egzersizini en sonunda yaptıracağım. Evet, spor yapmak da çok güzel. Vagus sinirini uyarır, endorfin salgılatır. Biraz kendinize zaman ayırmak, ne istediğinizi bilmek ve durmak, zihni susturmak. Zihin sürekli konuşma ve kaygılarla doludur. Hani şöyle dönün, kalbe dönmek diyoruz biz. Kalp sesini duymak diyoruz yogada. Aslında orada çocukluğunuz vardır. Daha hiçbir uyaran olmadan ne istediğiniz vardır. Nasıl yapmak istediğiniz vardır. Hani çocuklar cesurdur ya, ya da çocuklar çok nettir ya. Bizim zihnimiz işte bulanık biraz. Sürekli konuşur. Yaptın, yapamadın, yapacaksın, şöyle olursa, böyle olursa, ölürse, kalırsa, başaramazsa, başarırsa. İşte zihni biraz susturmak ve kalbi duymak, zihnin konuşmadığı anı bulabilmek, bu mümkün. Ben de yogaya başlamadan önce zihnin susabileceğini hiç bilmiyordum. Hiç bana susabilecek bir şeymiş gibi gelmiyordu. Ama zihin susabiliyor. Bunun da yöntemleri var, meditasyon var. Meditasyon size uzaksa sadece sessiz kalmak, sadece nefesine odaklanmak, durmak, bir 10 dakika günü böyle bitirmek. Ve söyleyeceğim modda nefes hızını düşürmek. Nefes hızı düşerse kalp hızı düşer, değil mi? Daha çok nefes aldın, <laughs> kalp hızı artar. Kalp hızı yavaşlar. O yüzden nefesinizi kontrol ederek kalp hızınızı yavaşlatabilir ve böylelikle de vagus sinirini parasempatik yönde uyarabilirsiniz. Bunu dengeye koyduğunuz noktada işte o zaman start alma noktası. Ne yaparsınız? Spor yaptığınız cevabını alabilirsiniz. Ya da diyet yaptığınız cevabını alabilirsiniz. Daha sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz diye düşünüyorum.
Arkasından yin yoga uygulamalarım var. Yine başka bir videoda anlatırım. Ama bugün sinir sistemini sizinle konuşmak istedim. Çünkü toksin atımımız, bağırsak sistemimiz ki bütün hayati donanım aslında karın bölgemizde, pelvik bölgemizde. O yüzden bu bölgenin sağlığı vücudumuzun sağlığı için çok önemli oluyor. Bunları size muhakkak anlatmak istedim. Yin yoga uygulamalarını, fasya uygulamalarını bir sonraki videoda muhakkak anlatacağım. Bugün biraz vagus sinirimizi uyaralım ve parasempatik yönde bir nefes egzersizi yapalım. 10 tane yapacağız. Bunu kendi içinizde 20 yapabilirsiniz. Sabah, öğlen, akşam yapabilirsiniz. Biraz nefesinizi yavaşlatabilirsiniz. O ana odaklanabilirsiniz. Eğer siz de uygunsanız gelin nefes egzersizinde buluşalım. Nefes için uygun pozisyona geçelim. Bu pozisyon nedir? Kalçam, omurlarım üst üste üst üste dizilmiş. Sanki bir zincir gibi. Ve başımın tepesinden birisi beni sanki tavana kukla ipiyle asmış gibi. Omuzlarım ne önde ne arkada. Tam olması gerektiği yerde sakince iniyor. Ve nefesin en güzel hali bu hal. Nasıl yapacağız? Nefesi 4'e kadar sayacağım, alacağız. 4'e kadar sayacağım, tutacağız ve 8'e kadar sayacağım, bırakacağız. Bu nefes egzersizini yaparken evet burnunuz sıkalı olabilir ama mümkünse burnunuzdan alın ve burnunuzdan verin. Çünkü nefesin anatomik alış ve veriş yeri burun. O yüzden zorunluluk hali olmadıkça lütfen burnunuzdan nefes alın. En başta 8'e kadar vermek sizin için güç olabilir. O yüzden ilk ikisini 4, 4, 4 şeklinde yapacağım. Sonraki kalanları da 4, 4, 8 şeklinde devam edeceğim. Eğer uygun pozisyona geldiysem önce nefesi vererek başlayalım. Ve ver nefesini. Tüm nefesin boşalsın. Göğsün, karnın ve al nefes. 2, 3, 4. Tut nefes. 2, 3, 4. Ver nefes. 2, 3, 4. Al nefes. 2, 3, 4. Tut nefes. 2, 3, 4. Ver nefes. 2, 3, 4. Al nefes. 2, 3, 4. Tut nefes. 2, 3, 4. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. 2, 3, 4. Tut nefes. 2, 3, 4. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Al nefes 2, 3, 4. Tut nefes 2, 3, 4. Ver nefes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes 2, 3, 4. Tut nefes 2, 3, 4. Ver nefes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. Tut nefes. Ver nefes. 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 Son kez al nefes. Tut nefes. Ver nefes. Ve normal nefesler. Ve şimdi kocaman bir nefes alıp ağzınızdan vermenizi istiyorum. Böyle gürültüyle ve sadece kendinizi duyarak, olur mu? Al nefes kocaman. Ver ağzından. Ah. Bir kez daha yapalım bunu. Al kocaman nefesi ve sadece kendini duy. Ah, işte bu. Sinir sisteminize yatırım yapmak için, biraz dengeye sokmak için ufak uğraşlar gerçekten muazzam etkiler yaratıyor. Eğer faydalı olduysa çok mutlu oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Namaste.